Peki şu yaşadığımız siyasal iklimde Alevilerin barış ve demokratik toplum çağrısına uygun olarak bu süreçte aktif yer almaları, dolayısıyla da bu tarz katliamların ve kıyımların önünü kesmeleri, yaşanmışlıklarıyla da hesaplaşmaları için bu sürece bu yaklaşımlarını nasıl görmek gerekiyor? Ne önerirsiniz ya da ne düşünüyorsunuz?
Ya gözümüzün önünde bugün evet Anadolu, şu an belki Türkiye özelinde böyle bir Aleviler bir baskı katliam görmüyor ama gözüm daha işte Suriye'de devam ediyor. Yani Suriye'deki olayın yarın Türkiye'de olmayacağının hiçbir garantisi yok. O nedenle buradan yola çıkarak şunu söylemesi gerekiyor. Aleviler her türlü hangi şartlarda olursa olsun amasız fakatsız zaten barışın yanında olmak olması gerekiyor. Olmak da zorunda. Ya barış sürecinde Aleviler aktif rol tabii ki alması gerekiyor. Kendi talepleri, kendi istekleri de aynı şekilde bu süreçte dillendirilmesi gerekiyor. Buna karşı çıkmak doğru bir şey değil. Eğer böyle bir olanak gelmişse bu olanağı mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Bu konuda benim tabii kaygılarım var. Şimdi devlet aklı deyince devlet aklının nasıl işlediğini de geçmişten bu yana biliyoruz. Bu barış süreçlerinin 90'lı yılların başlarında devam eden, daha sonra bir iki defa yine aynı şekilde devam eden barış sürecinde bugünkü devlet aklının nasıl davrandığını çok iyi bildiğimiz için güvensizlik meselesi çok da toplumda yaygın bir biçimde ne yazık ki bunu görüyoruz. Toplumdaki bu samimiyete, özellikle devlet kanadına samimi olarak yaklaşmadıklarını görüyoruz.
Evet, devlet cephesinde kaygılar var.
Şimdi benim
Evet, doğru. Buyurun.
kesinlikle kaygılar var. Şimdi biliyorsun ben mesleğim gereği toplumla haşır neşirim, insanlarla sokakta sürekli görüşüyorum. Kitle örgütlerine gidiyorum. Buradaki insanlarla bunu görüşüyorum ve bu kaygı aslında haklı bir kaygı. Çünkü hafızamızın önünde dimdik duruyor.
Hı hı.
Ha buna rağmen böyle bir olanak gelmişse bu olanağı tabii ki değerlendirilmesi gerekiyor. Bu olan üzerine gitmek gerekiyor.
Hı.
Her şartta barışın kılınması gerekiyor. Defaten şunu söyledik, toplantılarda da söylüyoruz. En kötü barış en iyi savaştan her zaman iyidir.
Evet.
Çünkü savaş dediğin zaman yıkım var. Savaş dediğin zaman çocuk katliamı var, kadın katliamı var, tecavüzler var. İnsanla beraber doğanın katliamı var. Yani savaş yıkım demektir. Şimdi hiç kimse yıkımı savunamaz. Yani eğer yıkımı zaten şey yapıyorsa onun kendisine dönüp bakması lazım. O insani yanını değerlendirmesi gerekiyor. Savaşı devamını isteyen insanlar için söylüyorum bunu. O nedenle evet.
Peki. Buyurun, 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 bitirin.
O nedenle barış her türlü, her koşulda
Evet.
dile getirilmeli ve savunulmalıdır. Ben de bir aydın olarak, Alevi aydın olarak elim bu süreçte üzerime düşen sorumluluğu yerine getiriyorum. Hatta bir iki gün sonra burada da bir toplantı olacak yine bu süreçle ilgili. Bizzat bu toplantıya da katılacağım. Bu toplantıya da desteğimi vereceğim.
Peki. Çok teşekkürler. Bir soru soracağım. Çok kısa cevap istiyorum lütfen. Söz konusu bir komisyon oluşturuluyor şu anda mecliste. Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'na ilişkin bir komisyon oluşturuluyor. Alevilerin oraya teknik olarak katılıp katılmamaktan bağımsız görüşlerini bir biçimde yansıtmaları gerektiğine düşünüyor musunuz? Komisyonda Alevilik temsil edilmeli.
Alevilik temsil edilir edilmez onu yani Alevi kurumları mutlaka bununla ilgili bir şey karar verecektir ama yani girip girmeyeceklerini bilmiyorum. Ama ben şundan yana eminim ki orada söylediğiniz gibi kesinlikle bulunması gerekiyor. O komisyon içerisinde başarısız olacağına inansa bile, bunu bilse bile orada olup görüşlerini dile getirmesi gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler.